Münafığın konuştuğu her sözde bir tuzak vardır. Dolayısıyla münafığın söylediklerinin tam tersini yapmak gerekir. Allah Kur'an'da münafıkların tuzaklarını nasıl bozabilecekleri konusunda Müslümanlara çok önemli bir sır vermiş ve bu sinsi insanların sözlerine uyulmamasını bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Ey peygamber! Allah'tan sakın, kafirlere ve münafıklara itaat etme. Şüphesiz Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Sana Rabbinden vahiy edilene uy. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Ahzab suresi bir iki. Tüm varlıklar gibi münafıkları da onlara yol gösteren liderleri şeytanı da yaratan Allah'tır. Bu samimiyetsiz insanların ruhlarındaki alçaklığı, şeytanlığı ve ahlaksızlıkları da en iyi bilen yine Rabbimizdir. İşte Allah Kur'an'da birçok ayetiyle Müslümanlara münafık karakterini tanıtmış ve iman aklı ile onları Müslümanlara zarar veremeyecek hale getirmenin yolunu göstermiştir. Münafığın Müslümanlar üzerinde oynamaya çalıştığı en önemli oyunlardan biri verdiği gerçek dışı bilgilerle onları yanlış yönlendirmek ve tuzağa düşürmektir. Küfrü dost edinen münafık onlara sürekli en hayati ve en doğru istihbaratı aktarıp onları güçlendirmeye çalışırken Müslümanlara da kasıtlı olarak yanlış bilgiler vererek onları başarısızlığa uğratmak ister. Böylece sırtını dayadığı ve güçlü olduğunu sandığı derin yapılanmaları, şeytani güç odaklarını dost ve yandaşları olan diğer münafıkları koruma altına almaya amaçlar. Çünkü Müslümanlar doğru bilgiyle hareket ettiklerinde münafıkların şeytani sistemlerinin temelden çökeceğini ve küfrün tüm dünyaya hakim kılmak istediği dinsizliğin yenilgiye uğrayacağını bilir. Bu da münafığın en istemediği şeydir. Amacı zaten Müslümanları içten içe zayıflatmak, başarısızlığa uğratmak ve hatta yok etmektir. Böylece kendisi de özlem duyduğu inkarcı hayatı hiçbir vicdan azabı duymadan rahatlıkla yaşayabilecektir. İşte münafık yalnız başına kaldığında ya da inkarcı dostlarıyla gizli bağlantıya geçtiğinde ince ince olayları bu istediği şekle doğru yönlendirebilmenin planlarını kurar. Hangi konulara değinir, hangi konuları gündeme getirirse asıl anlatmak istediği mantıkları dile getirebilme imkanı yakalayabilir. Önce bunun hesaplarını yapar. Ardından yavaş yavaş buna zemin hazırlamaya başlar. Gün içinde karşılaştığı Müslümanlara teker teker o konuyla ilgili ince telkinler vermeye başlar. Sanki başka bir konudan bahsediyormuşçasına konuyu bir yere getirir ve o noktada da aslında onun için asıl ehemmiyetli olan kısmı iyice vurgular. Sonrasında bir başkasına gidip ona da sanki muhabbet sırasında konu istemsiz olarak oraya gelmişçesine yine istediği bir başka mantığı o kişilerin zihnine yerleştirmeye çalışır. Yeteri kadar kamuoyu oluşturduğuna inanana kadar bu sinsi çalışmasına devam eder.
Bu aşama tamamlandığında ise asıl oyununu oynayacağı kısma geçer. Zayıf aklıyla bu konuda kendinden yana ciddi bir kamuoyu oluştuğunu ve artık sohbet ortamında ilgili konudan söz açtığında bu kişilerin kendinden yana destek vereceklerini sanır. Oysaki Müslümanlar münafığın cılız aklının yanında onun şeytani yönlerini çok iyi analiz edebilecek kadar yüksek bir akla sahiptirler. Dolayısıyla da münafığın bir oyun üzerinde olduğunu, planlarına zemin hazırladığını çok açık bir şekilde fark etmiş ve hatta tedbirlerini de çoktan almışlardır. Ancak münafık bu durumdan bir haber olarak planını uygulamaya devam eder. Örneğin Müslümanlar bir yerde hayırlı ve etkili bir faaliyet yapacaklarsa ve bu münafığın işine gelmiyorsa münafık bu fikri çalışmayı engellemek ister. Çünkü Müslümanların orada etkili bir tebliğ yapmaları o bölgede dinsizliğin etkisini kaybetmesine neden olacaktır. Oysa ki orada münafığın yandaşları, inkarcı dostları, işbirliği yaptığı inkarcı derin yapılanmaların mensupları vardır ve o onların güçlü kalmasını istiyordur. Dolayısıyla uzun bir süre boyunca sohbet aralarında o şehir ya da ülkenin sanki ekonomisini, siyasi durumunu, insanlarını araştırmış, okumuş ve bu konuda bilgi veriyormuş gibi ara ara Müslümanlara bazı konuşmalar yapar. Ancak bu konuşmalarının aralarında mutlaka o bölgede halkın ne kadar dindar olduklarını, nüfusun büyük bir yüzdesinin Allah'a inandığı, namaz kıldığı, bölgede camilerin dolup taştığı gibi bilgiler de anlatılır. Oysa ki bölgedeki halk dindar değildir. Dahası konuyla ilgili sıradan bir araştırma yapıldığında bile internetten çıkacak ilk sayfalarda dahi bu gerçeği öğrenmek mümkündür. Ancak münafığın aklı sözlerindeki yalanların bu kadar kolaylıkla fark edileceğini tahmin edemeyecek kadar kapalıdır. Müslümanların onun bu sinsi oyununu bu kadar kolay görebileceklerini düşünmez ve kendince Müslümanlara burada kitap çalışmanızı yapmanıza, konferanslar vermenize hiç gerek yok. Çünkü burası zaten çok dindar bir bölge. Siz en iyisi falanca şehirlerde konferanslar verin. Asıl oradaki insanlar İslam konusunda çok bilgisizler gibi akıllar verir. Ve bu tavsiyelerinde de çok ısrarcı ve takipçi olur. Münafık buna benzer daha çeşit çeşit oyunlar oynar. İslam'a, Müslümanlara fayda verecek her ne varsa o konuda sözde bilgi veriyormuş gibi konuşmalar yapıp mutlaka Müslümanları ters yönde yönlendirmek ister. Ya da ikinci bir yöntem olarak da faydalı olan tek bir noktaya odaklanmalarını engellemek için onları birkaç farklı noktaya daha çekerek dikkatlerini dağıtmak, tek bir yerde oluşacak güçlü etkiyi kırmak için çalışır. İşte bu noktada Müslümanlar münafıkların sözlerine asla uymazlar. Allah'ın ayette bildirdiği münafıklara itaat etme şeklindeki hatırlatmasıyla düşünerek münafığın mutlaka bir şeytanlık peşinde olduğunu bilir ve dikkatli davranırlar. O bir şey diyorsa mutlaka bir hainlik yaptığının ve inananları mutlaka tam tersi bir yöne yönlendirmeye çalıştığının bilincinde olarak anlattıklarını her zaman şüpheyle dinlerler. Nitekim araştırdıklarında da münafığın verdiği bilgilerin hep küfrün lehine, Müslümanların ise aleyhine olarak bir tuzaktan ibaret olduğunu görürler.
Şeytanın feneri ulaşacağın yerdeki karanlığı aydınlatır. Mason Dergisi, sayfa yirmi dokuz, sayfa yirmi üç. Sözü de şeytanın ilhamıyla hareket eden münafıkların tuzaklarını çok açık bir şekilde tanımlar. Doğru olan o fener ne tarafı aydınlatıyorsa oraya gitmemek, fenerin aydınlatmadığı tarafa yönelmektir. Münafığın tuzaklarını bozacak olan yöntem budur. Münafık bir şey diyorsa Müslüman onun sözünün tam tersini yaptığında demek ki şeytanın da münafığın da çok canı yanacaktır. Fikir sistemleri çökecek, oyunları bozulacaktır. Münafık, Müslümanın ne kadar akıllı olduğunu göremediği için kurduğu tuzaklarla Müslümanlara münafığın fikir sistemini çökertecek ipuçlarını da verdiğini fark etmez. Müslüman, münafığın kendisini yönlendirmek istediklerinin tam tersini yaptığında münafığın en istemediği, dolayısıyla da şeytani sisteme en etkili fikri darbeyi vurur. Ve böylece münafık kendi oynadığı oyun ile Müslümanların başarısına bizzat kendisi vesile olmuş olur.